Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Emre Alcan'ın bana mailden gönderdiği şu resmin elipsini çizeceğiz. Bunu çizememiş herhalde, yardım istemiş. Ona buradan yardım edeceğiz. Daha sonra neden uzun bir süredir video atmadığımı söyleyeceğim. Şimdi dilerseniz hemen gelelim bu elips çizmeye. Burada büyük eksen 610, küçük eksen 180 demiş. Yani bu ne demek? Şuradan elipsin çeyreği şurası zaten. Şuradan şurası bu elipsin yarısı olduğu için, ya daha doğrusu çeyreği olduğu için 305 geliyor zaten. Şuradan 12, 235, 58 daha 305 geliyor. Yukarıdan şuraya kadar da 90 geliyor. Yani bu elipsin tam ölçülerin 610'a 180 olduğunu söylüyor. Yarısının 305'e 90 olduğunu zaten şekilde de görüyoruz. Şimdi bunu hangi komutla çizeceğiz? Gelelim ilk önce şöyle 610'a 180 bir eksen çizelim kendimize. Şöyle 610'a tam ortasından da şöyle yapalım. 90 yukarı, 90 aşağı. Şöyle bir saniye olmadı. Şuraya da 90. Eksenimizi çizdikten sonra şurada eliptikal ark var. Oraya geliyoruz. Başlangıç, bitiş ve tepe noktamızı seçtikten sonra hangi bölgede yay oluşturmak istersek oraya tıklıyoruz. İşte bu bölgede ise buraya da gelip tıklıyoruz. Buraya da gelip tıklıyoruz. Bizim birinci bölgede olduğu için burayı yanlışlıkla yaptım. Birinci bölgede olduğu için birinci bölgeye tıkladık. Şöyle TR enter enter deyip şurayı silelim. Gördüğünüz gibi çeyrek elipsimiz oluştu. Resme bir daha bakayım ben. Aynı şekilde buradaki elipsi de öyle çizeceğiz. <clears throat> Ne demiş? Büyük eksen 203, küçük eksen 75. Şuradan başlayarak şuradan şuraya 12 zaten vermiş bize. Buradan başlayarak başlangıç, bitiş ve tepe noktasını seçeceğiz. Bu sefer birinci ve ikinci bölgeye tıklayarak elipsimizi oluşturacağız. Buradan Emre Alcan'a ilgisi için teşekkür ediyorum. Resmi bize gönderdiği için de yine teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim, uzun zamandır niye video yüklemiyorum? Haziran'ın 15'inden sonra biraz içeriği değiştirmeyi düşünüyorum açıkçası. C dersine de başlamıştım. Ona biraz ara verip Sayısal derslere başlamak istiyorum. Ve biraz da proje yapmak istiyorum. Bunu uzun zamandır söylüyorum ama malzeme tedariğinde sıkıntı çekmiştim. Şimdi yavaş yavaş malzeme topluyorum. Daha sonra da proje yapımına başlayacağız inşallah. Buradan desteklerinizi beklediğimi söylüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.